iki bin yirmi üç Üniversite ek tercih kılavuzu yayınlandı arkadaşlar. Hemen şöyle kılavuzu açalım. Şuradan kılavuza ulaşabilirsiniz. Ek yerleştirme kılavuzuna ulaşabilirsiniz. Ek tercih kılavuzunda açık öğretim programlarına bakacağız. Açık öğretim programlarının puanlarına bakacağız. Açık öğretim programlarının puanları ne kadar? Yükseldi mi, düştü mü? Buna bakacağız. Birinci tercihlere göre puanlar ne kadar değişti? Ek tercihte açık öğretim programları kaç puanla tercih edilebiliyor? Buna bakacağız arkadaşlar. Hemen şöyle C T R L F tuşuna basarak arkadaşlar açılan bölüme açık öğretim yazalım. Açık öğretim bölümlerine bu şekilde hızlıca ulaşabiliyoruz. Şuradaki ok işaretlerini kullanarak hızlıca açık öğretim programları arasında gezinebilirsiniz. Açık öğretim bölümlerinin puanları arkadaşlar şuradan bakabilirsiniz. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin bölümleri ve de puanları arkadaşlar şuradan bakabilirsiniz. Kontenjanlar burada. Ek tercihlerde kontenjanlar bayağı bir az arkadaşlar. Bakın örgün bölümlerde kontenjanlar bayağı bir az. Açık öğretim bölümlerinde yine kontenjan bayağı bir fazla. Örgün bölümlere göre daha fazla. Şimdi acil durum ve afet yönetimi açık öğretim programının arkadaşlar Anadolu Üniversitesi'ndeki puanı iki yüz doksan altı. Aşçılık programının iki yüz yetmiş yedi. Bu şekilde arkadaşlar buradan bölümlere ve de puanlarına bakabilirsiniz. Açık öğretim bölümlerine ve de puanlarına. Ek tercihlerde açık öğretimden tercih yapacaksanız buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Fotoğrafçılık ve kameramanlık iki yüz altmış beş puan istiyor. iki yüz elli iki puana burada arkadaşlar halkla ilişkiler ve tanıtım var. Bu şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Hangi açık öğretim bölümünün puanı ne kadar? Buradan hızlıca bakabilirsiniz. Puanlarda çok fazla bir değişiklik görünmüyor arkadaşlar. Birinci tercihlere göre puanlar aşağı yukarı yine aynı. Ufak tefek değişiklikler var. Birkaç puan yükselen var, birkaç puan düşen var. Ek tercihlerde arkadaşlar buradaki puanlara göre tercih yapacaksınız. Ek tercihler puana göre yapıldığı için puanınız mutlaka buradaki puanları tutması gerekir, yetmesi gerekir. Puanınız bu puandan düşükse arkadaşlar tercih yapamazsınız. Sistem buna izin vermeyecek. Zaten tercih listenize yazdığınızda, Ö S Y M sayfanızda tercih listenize yazdığınızda sistem hata verecek. Puanınız yetmediği için tercih yapamazsınız diyecek. Birinci tercihlerde puanınız yetmese bile mesela bu bölümü tercih etmeniz için iki yüz altmış bir puan istiyor. Diyelim ki sizin puanınız iki yüz yirmi ise bile bu bölümü tercih edebiliyordunuz. Tercih listenize yazıyordunuz. Sistem hata vermiyordu ama ek tercihlerde puanınız mutlaka yetmesi gerekir. Puanınız yetmiyorsa sistem izin vermeyecek arkadaşlar. Ek tercihlerin böyle bir özelliği var.
Puanınız yetiyorsa tercih listenize yazabilirsiniz. Ankara Üniversitesi'ne geçti. Ankara Üniversitesi Bilgi Yönetimi bölümünün puanı ne kadarmış? iki yüz altmış dört puan istiyor. Şuradaki küsuratlar bile önemli arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi'nin bölümleri. Puanları şurada arkadaşlar. Buraya göre bakarsınız. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin açık öğretim bölümleri ve de puanları. Uzaktan öğretimlere bakmayın arkadaşlar. Açık öğretimlere bakın. Uzaktan öğretimin sistemi farklı. Açık öğretim değil bunlar. Açık öğretim bölümlerinin puanları arkadaşlar burada yazıyor. Şuradan bakarsınız. Y K S sonucunuzda T Y T yerleştirme puanınıza göre bakacaksınız. dört yıllık bölümleri tercih ediyorsanız da A Y T yerleştirme puanınıza bakacaksınız ve de puan türünüze bakacaksınız. Ona göre tercih yapacaksınız. Lisans bölümlerine geçti. Lisans bölümlerini tercih yapmak için arkadaşlar ilgili puan türünden puanınız olması gerekir. Ve de burada kaç puan istiyorsa istediği kadar puanınız olması gerekir. Mesela bu bölümü tercih yapabilmeniz için Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde felsefe bölümünü tercih edebilmeniz için A Y T sınavına girmiş ve eşit ağırlık puan türünden iki yüz otuz dördün üzerinde puanınız olması gerekir. Bu şekilde puanınız varsa tercih edebilirsiniz. Burada dört yıllık lisans bölümlerinde puan türü de önemli arkadaşlar. Bakın mesela bu bölümler tarih bölümü sözel puan türüyle alıyor. Türk Dili ve Edebiyatı sözel puan türüyle alıyor. Bu puan türünden puanınız olması gerekir ve ne kadar puan istiyorsa burada istediği kadar puanınız olması gerekir. Puanınız buna yetiyor olması gerekir. Ek tercihlerde sıralama önemli değil arkadaşlar. Sıralama zaten burada görünmüyor, gördüğünüz gibi kılavuzda yok. Sıralamaya göre tercih yapmıyorsunuz. Puana göre tercih yapıyorsunuz. Bu şekilde kontrollerinizi yaparsınız arkadaşlar. Buradan A Y T puanınız varsa dört yıllık bölümlere de bakabilirsiniz. Atatürk Üniversitesi'nin dört yıllık bölümleri, İstanbul Üniversitesi'nin dört yıllık lisans bölümleri, Sosyoloji bölümünün puanı arkadaşlar iki yüz altmış beş ve eşit ağırlıktan eşit ağırlık puan türüyle alıyor. Bu şekilde kontrollerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Y K S sınavına girdiniz, açık öğretimden üniversite okumak istiyorsunuz ama gördüğünüz gibi puanlar yüksek, puanınız yetmiyor. Bu durumda açık öğretimden üniversite okuyamaz mısınız? Birinci tercihlerde de arkadaşlar bizim bir taktiğimiz vardı. Taktiğimiz neydi arkadaşlar? Açık öğretim bölümlerine puanınız yetmiyorsa örgün bölümlere tercih yapıyorsunuz. Örgün bölümlere puanınız yetiyorsa puanınızın yettiği burada listeden bakıyorsunuz. Örgün bölümlere tercihinizi yapıyorsunuz.
Mesela diyelim şurada iki yüz yirmi sekiz puana tercih edebileceğiniz bölümler var. iki yüz yirmi dokuz puanınız var, iki yüz otuz puanınız var. Açık öğretimden bölümleri tercih edemiyorsunuz. Açık öğretim bölümlerinin puanları yüksek. Ancak bu bölümü mesela tercih edebiliyorsunuz. Bu bölümü yazabilirsiniz arkadaşlar. Açık öğretimden okumak istiyorsunuz ama örgün bölümleri de yazabilirsiniz. Tercihlerinizi örgün bölümlere yapabilirsiniz. Örgün bölümlere tercihinizi yaptıktan sonra tercihiniz gelirse arkadaşlar örgün üniversiteye kaydınızı yaparsınız. Kayıtlar E-Devlet üzerinden yapılıyor. Birinci tercihlerde zaten gördünüz. Yerleşen arkadaşlarınız E-Devlet üzerinden kayıtlarını yaptılar. Ek tercihlerde de yine aynı şekilde olacak. Örgünden yerleştiğiniz üniversiteye E-Devlet üzerinden kaydınızı yaparsınız. Kaydınızı yaptıktan hemen sonra diyelim ki bugün kaydınızı yaptınız. Kaydınız onaylandı. Ertesi günü hemen açık öğretime ikinci üniversite kaydı yapabiliyorsunuz arkadaşlar ve bu sayede açık öğretimden yine okuyabilirsiniz. Açık öğretimden istediğiniz bir bölüme, istediğiniz üniversiteye, istediğiniz bölüme ikinci üniversite kaydı yaparak yine açık öğretime kaydınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Açık öğretim bölümlerine puanınız yetmiyorsa bu şekilde bir taktik uygulayabilirsiniz. Bu taktiği birinci tercihlerde yapan arkadaşlarınız oldu ve bu sayede açık öğretim bölümlerine yerleştiler. Açık öğretimden şu an onlar üniversite okuyorlar. Puanınız açık öğretim bölümlerini tercih etmek için yeterli değilse arkadaşlar, örgün bölümlerden puanınızın yettiği bölümleri tercih listenize yazarak tercihinizi yaparsınız. Yaptığınız tercihlerden herhangi bir tanesine yerleştiğiniz takdirde yerleştiğiniz üniversiteye kaydınızı yaparsınız ve kaydınızı yaptıktan sonra üniversite öğrencisi oluyorsunuz ve açık öğretimden ikinci üniversite kaydı hakkı kazanıyorsunuz. Daha sonra da ikinci üniversite olarak istediğiniz bir açık öğretim bölümüne kaydınızı yaparak açık öğretimden okuyorsunuz arkadaşlar. Bu taktiği uygulayabilirsiniz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ek tercihlerde açık öğretim puanları ne kadar? Videomuzda buna baktık. Açık öğretim bölümlerine puanınız yetmiyorsa tercihlerinizi nasıl yaparsınız? Nasıl açık öğretime daha sonra kayıt yaparsınız? Bu konulardan da bahsettik. Sorularınız varsa videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.